Bu yıl 14.sü düzenlenen Uluslararası Lösemili Çocuklar Haftası Edirne'de çeşitli etkinliklerle kutlandı. Bu kapsamda Saraçlar Caddesi'nde kermes ve çeşitli eğlenceler düzenlendi. Lösemili Çocuklar Vakfı LÖSEV'in önderliğinde 90 ülkede 177 kanser kuruluşu tarafından tanınan hafta kapsamında Türkiye'nin dört bir yanından çeşitli etkinlikler yapıldı. Güneşli yarınlar için elimizi siz tutar mısınız sloganıyla Edirne'de lösemi tedavisi gören çocuklar ve aileleriyle birlikte bazı kurum ve kuruluşların da desteğiyle Edirne Belediyesi önünde başlayan kortej yürüyüşü düzenlendi. Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, LÖSEV Edirne İl Temsilcisi Arzu Sağlık, İstanbul Sosyal Hizmetler Uzmanı Ayşegül Sözeri, LÖSEV Halkla İlişkiler Sorumlusu Neslihan Çelik'in de katıldığı kortej, belediye önünden Atatürk Anıtı'na kadar belediye bandosu eşliğinde yürüdü. Burada Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşı okundu. Daha sonra Saraçlar Caddesi'nde LÖSEV yararına açılan kermes gezildi. Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, acıları birlikte paylaşırsak azalır, mutlulukları paylaşırsak çoğalır diyerek LÖSEV'e desteklerinin devam edeceğini söyledi. LÖSEV Halkla İlişkiler Sorumlusu Neslihan Çelik de Edirne Belediyesi'ne desteklerinden dolayı teşekkür etti. Kermese katılanlar da LÖSEV yararına düzenlenen etkinlikte yer almaktan mutlu olduklarını söylediler.
Kanserli ve lösemili çocuklar haftası olarak geçiyor, değil mi? Evet. O şekilde kutlanan ve Edirne'de de bunun bir parçası olmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu söylemek istiyorum. Özellikle burada bulunan LÖSEV temsilcilerine, Edirne yereldeki Arzu Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Biz Edirne Belediyesi ve Edirneliler olarak, Edirne'de yaşayan insanlar olarak şunu biliyoruz. Eğer acıları birlikte paylaşırsak bunun azalacağını, mutlulukları paylaşırsak da çoğalacağını çok iyi biliyoruz.
Bütün bu çocuklara gerçekten çok destek veriyoruz ve birlikte olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Biz acıların paylaşıldıkça azaldığını bilen insanlarız. Sevinçlerin de paylaşıldıkça çoğaldığını bilen insanlarız.
Bu yıl LÖSEV önderliğinde 14'üsünü gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Lösemi Çocuklar Haftası kapsamındaki şenliğimizdeyiz. Kortej yürüyüşümüzü gerçekleştirdik, çelengimizi koyduk, saygı duruşumuz ve İstiklal Marşımızdan sonra güzel, eğlenceli, şenlik havasında bir gün geçireceğiz.
LÖSEV'e katkı amacıyla buradasınız.
Evet. Lösemi çocuklar için işte kermes düzenliyoruz. 14. Uluslararası Lösemi Çocuklar Haftası. Her yıl düzenliyoruz. İşte aileler olarak gönüllüler, işte mamalarımızı hazırlıyoruz, geliyoruz, satış yapıyoruz. Çocuklar için etkinlik. İşte elimizden geldiği kadar katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Evet.
Burada olduğum için çok mutluyum. Zaten uzun zamandan beri çalışıyordum çocuklar için. Onlar için, geleceğimiz için inşallah daha iyi şeyler yapacağız.